İşte gerçek risk. Bak yakıt hiç yok. Hatta kırmızı çizginin de altında. Lan sabah burası var ya, bir karı vardı. Belediyemiz sağ olsun çok güzel çalışıyor. Samsun'a doğru gideceğim, Atakum'a. Abi Atakum'a bir gittim. Hiçbir yerde kar yok. Burada şuralarda var ya, sağ sol yaparak geçtim arabaları. Ulan 7-8 tane yazlık eldivenim var. Hiçbir tane kışlık eldivenim yokmuş, onu fark ettim. Gittim bir tane normal kar eldiveni aldım. Ama inanılmaz sıcak tutuyor. Aa. Lan bilerek girmedim ha. Kimse yakıt da almıyor herhalde la. Kar var diye. Oo. Dolacak. Deposu ne kadar zaten. Ana, bunun da plakası var. Bunun da plakası varmış. Duydun mu sen? Duydun mu? 110 liraya doydu. Vay be. İşte ben niye kap kullanıyorum? İşte bu yüzden kullanıyorum abi. Akşama kadar dolanıyorum, dolanıyorum, dolanıyorum. Her gün dolansam bir haftada zor bitiyor yakıtı. Yani en son ne zaman yakıt aldım hatırlamıyorum bile. 50 cc candır ama insanı felç eder, dikkat edin. Sabah her yer buz tutmuştu. Burası yine böyle buz tutmadı. Şu an böyle hava yumuşadığı için biraz yumuşak. Diğer motoru niye kullanmıyorum bu arada? 3-4 saat önce falan motorun yanına gittim. Böyle bir dışarı çıkacaktım. Abi garajdan çıktım. Şurada kar var diyelim. Yok, motor gitmiyor. Ben de garaja geri soktum, bunu aldım. Onun sezonu yazın abi. Onunla yazın video çekeceğiz. Bak bak bak, yokuş aşağı, yokuş yukarı karda gidiyor motor. Hadi. Nazar ettim ya. Nazar ettiniz aynı insanlar. Aha. Lastikler de ince ya. <laughs> Oğlum bu kar bana çok yaradı ya bu sene. <laughs> Bafra'ya ben en son böyle hatırladım. Bak buraya en son ben girmiştim ha. Kesin benim izlenimdi. Gerçi dün kar yoktu bu kadar. <laughs> 2017'de bu kadar kar olduğunu hatırlıyorum. Aa, burası yumuşakmış bak. Burada motor gider. Bırım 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 bırım. Oo, çok güzel yanlıyorum lan. Ananı satayım, baksana yuvarlak yaptım. Wow. Ben bunu zaten sırf karda kullanmak için aldım. Başka bir amacı var mı? Tabii ki var ama sırf kar için aldım. Ha, burayı zaten boş bırakmazlar ki abi. Buraya sırf yanlamaya gelenler var. <laughs> Olsun, kenarlarda ufacık da olsa karlar var. Oyun oyun oyun.
Oğlum gidiyorum lan. <laughs> Yokuş aşağı olunca gidiyorum. Oh. Vizör Bey, rahat durabilir misiniz? Aa, burada kaldırım vardı. Aa, sonradan hatırladım. Şurada bir kaldırım vardı. Aha. Hani 8 nerede? 8. 8 yapacağız. Oğlum bu ne biçim 8 lan? Burada daha çok drift atmışlar gibi. Ben geri gidiyorum. Aa! Aa, motor Tokyo drift oldu anasını satayım. Ama buralar buz tutmuş ya. Tehlikeli yani, tehlikeli. Anlıyorsunuz mu? Zaten motorla frene basıyorum, daha çok hızlanıyor. Ben anlamadım ya. Motorun gücü yetmiyor böyle gidiyor ya. Frene koyuyorum, kızaklı hızlanıyor. Oğlum ne kardan adam yapmışlar lan. Vay anasını be. Bir yerde daha görmüştüm. Bakın sizi oraya getireceğim. 2 saniyenizi alacağım bak. Geçtik. Yarada kalmış bu arada arkadaşlar. Zeytinler şöyle kaçmış. Daha gözü düşmüş. Kolu düşmüş. Neyse. Yolumuza devam edelim. Karda Bafra'yı tanıtıyorum size. Daha ne olsun ya. Aa. Ara sokaklara girmedik. Ara sokaklara girelim. Ara sokaklar bir şey değil mi? Buz buz. Yani bir de gündüz hava yumuşadığı halde buraya gece var ya. Gece buz tutacak buralar. Allah'tan motor hafif. Ağır bir motor olsa böyle hafif yan şeyde tutamam yani. Bunu bile tutamayacağım herhalde de. Böyle biraz erkekler boksördüm yok. Şöyle ortada. Kenara atsam. Aha gidiyor lan sanki. Bir dahaki kişi bu motor durursa kesin dişli lastik alacağım. Bizim Emo'yu almıştık kaba. Abi iki kişi Nebia'nın zirvesine çıktık ya. Kar da vardı, kar. Hadi kara girelim. Bir buraya girmediğimiz kalmıştı. <laughs> Oo, gidiyor lan. Hızımı aldım ya. Şuralarda fazla kar yok. Buralarda. Şuradan hızımı almam lazım. Hadi. Hadi. Ha, ya şu vizör düşmese.
Bu çamurda da gitmiyor. Hadi. Oh. Vallahi gidiyor. Gidiyor. Vallahi gitti. Aa. Oo. Hem de çıktık yola ha. Oo. Millet burayı ezmiş ama. Ezdiği için buz tuttu. Şöyle buradan yine aşağı ineyim. Bakalım ne kadar aşağı inebileceğim. Buradan aşağı kadar giderim ya hızımı alsam. Ha, ikiye de taktım. Ha. Uf. Uf. Yupi. Sarıyla bu iş. <laughs> Uf. Aa, bu iş güzelmiş. <laughs> Ne? Çok güzel ya. Sarıyor. He. Sarıyorum dedi, sarıyor. Lastik de sarıyor, bana da sarıyor. <laughs> Bir daha mı gitsek? Hadi bir daha gidelim. Uf. Adam motor ikinci viteste yokuş aşağı kar olmasına rağmen boğuluyor ya. İşte 50 cc candır. Aslında boğulmuyor. TCS'ye devreye sokuyor falan filan dermişim. Kar mı atacaksınız bana? Kar mı atacaksınız bana? Bunu siz mi yaptınız? Siz yapmadınız mı? <laughs> İyi tamam, hadi görüşürüz, bay bay. Ara gaz mı? Bu motorda ara gaz verince gidiyor. Bunda ara gaz yok. Lan hiç düşünmedim. Gel lan. Gel. Kandıramadım çocuğu. Ver. <laughs> Tamam. Sen de. <laughs> Bir şey olmaz, tut sen.
Şey var. Bir şey olur mu?
<laughs> Oğlum bu 50 cc la. Yavaş çek. Yavaş yavaş yavaş. He. Hadi bay bay. <laughs> Çocukları kandıramadım. Çocuk diyor ki frene bas diyor. Madem gidiyor gaz verince frene bas diyor. Ulan yırtamadım be. Dur. Heh, ver. Tamam. Tamam mı? Sen ver. Hadi bay bay. <laughs> Küçük kız bana kar atacaktı da gaz verince acıdı herhalde ya. Evet arkadaşlar, bugünlük bu kadardı. Takip etmeyi ve abone olmayı unutmayın. Bu arada ben nereye gidiyorum? Evet, çok güzel bir soru. Hemen buradan U dönüşü. Yoksa ben buradan nereye gittiğini pek hatırlamıyorum. Evet arkadaşlar, kapanışı burada yapayım. Böyle daha çok Instagram'dan Reels'ler olarak part part paylaşıyorum. Bu arada yani kar videosu olarak çok paylaşacağım. Oradan da takip edebilirsiniz. TikTok'tan da takip edebilirsiniz. YouTube'dan da takip edebilirsiniz. 3 tane adresim var. Üçüne de ulaşırsanız sevinirim. Görüşmek üzere. Bay bay.